Cumhurbaşkanı orada, Meclis Başkanı orada, e, C H P Genel Başkanı, M H P Genel Başkanı, diğer siyasi partilerden de anladığım, gördüğüm kadarıyla temsilciler var. Meclis Başkanı, Cumhurbaşkanı yan yana, hemen Meclis Başkanı'nın yanında Özgür Özel, C H P Genel Başkanı, onun yanında Devlet Bahçeli var, M H P. E, ne kadar Türkiye'nin bu konuya önem verdiğini ortaya koyan bir şey. Gerçekten e, şehitleri bir defa daha e, saygıyla, rahmetle analım. Büyük bir mücadeleyle e, değerli izleyiciler, e, bizim hayatımız Kıbrıs konusuyla hep çocukluğumuzdan beri ha bugün ha yarın bir acaba statükoda bir değişiklik olabilir mi? Türkiye'nin lehine bazı adımlar atılabilir mi diye geçti. Benim gazetecilik yıllarım, ilk gençlik yıllarımdan itibaren de işte Bürgenstock görüşmeleri, Cenevre görüşmeleri, Birleşmiş Milletler, Cumhurbaşkanı Erdoğan o zaman başbakandı, birçok defa katıldı. Ha bugün ha yarın Kıbrıslı Türklere uygulanan ambargo kalkacak, İngiliz uçakları Londra'dan Lefkoşa'ya uçmaya başlayacak diye hatırlamıyor muyuz? Bunları hep konuştuk, yazdık ama değerli konuklarımızın da bahsettiği gibi o konularda çok beklenen gelişmeler olmadı.
Bu ambargo konusunda bir şey söyleyeyim mi?
Lütfen.
Yani Kıbrıs'ta tabii hani evet görünen bir ekonomik ambargo var.
Ağır bir ambargo var ama.
Ya var ama bunun da fazlasıyla ekonomik ambargonun fazlasıyla kırıldığını da söyleyeyim burada şimdi.
Nasıl? Pratikte neler oluyor? Mesela
Ya özellikle işte bu Avrupa Birliği e, yani Kıbrıs'ın geneline verilen o Avrupa Birliği e, ticaret şansı o Avrupa Birliği vatandaşlığını kabul edenler üzerinden oluyor. Yani şimdi İngiltere'ye gidin, Hellimlerin hepsi Kuzey Kıbrıs'tan gidiyor. Yani şimdi ama benim kendi fikrim yani o ambargo esasında K K T C'nin varlığına yönelik bir ambargo. Yani e,
ekonomik etkisi sanıldığı kadar çok değil diye mi düşünüyorsunuz?
ya tabii ki vardır, olmaz değil ama ben bunun son dönemde kırıldığını düşünüyorum bu ekonomik e, etkinin.
Evet.
Hani bir şekilde gittiğiniz zaman işte Türk Cumhuriyetlerinden de e, bazı e, yatırımların oraya geldiğini görüyorsunuz. İşte Türkiye'den çok büyük yatırımlar orada. Hani e, bir dönem Kıbrıs'ta herkes e, devlette girmek isterdi. Hatta espriler yapırlardı. Yani e, işte Kıbrıs'ta bir genç gitmiş Harvard'da e, mühendislik bitirmiş. Gelmiş işte zabıta olabilir miyim diye devlete başvurmuş falan diye espri yaptı. Nereden biliyorum? Şöyle söyleyeyim Hakan Bey. Ben çok uzak değilim. Benim kardeşim eşi Kıbrıs e, vatandaşı, kardeşim de Kıbrıs vatandaşı. doksan dörtten beri orada yaşıyorlar. Öğretmenler ikisi de.
Kıbrıs pasaportları var yani, öyle mi? Republic of Cyprus mı yani?
Eşi Kıbrıs Türk'ü zaten Mehmetçik köyünden.
Kıbrıs Türk.
Kendisi de e, oranın doksan dörtten beri vatandaşı. Orada yani Kıbrıs'ta e, ilişkim ailesel anlamda da var. Yani karış karış.
Yakından da bildiğiniz bir yer.
O yüzden hani e, ama tabii ki şöyle bir şey var. E, biraz geç kalınmış kararlar var. O hocamın söylediği gitgeller nedeniyle. Yani e, Çok daha etkin bir e, turizm üssü yaratılabilirdi Kıbrıs'tan.
Bu arada bir şey söyleyeyim. Bu e, Kıbrıs'a en son ne zaman gittiniz bilmiyorum ama ben en son ben de
Çok yeni.
Bir ay evvel
yakın zamanda gittim. Hatta Emrullah Turanlı'yla da bir görüşme, röportaj yaptım.
Hmm.
Çok büyük ve önemli bir havalimanı yatırımı yapıldı bir süre önce. Ercan Havalimanı.
Çok da güzel oldu yani, çok yakışan oldu.
Ben, ben havalimanını beğendim doğrusu.
Evet. Ben de beğendim. Evet.
Çok önemli özellikleri olan, teknolojik açıdan da yenilikçi, böyle çevre dostu, doğa dostu bir havalimanı. Ee, sadece Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin değil, e, bağlantılı uçuşlarla Türk ekonomisine de dolaylı katkıları olabilir. Orta Doğu'nun en büyük havalimanı projelerinden bir tanesi. O bakımdan önemli turizm dediğiniz için. Çünkü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ekonomisinde turizmin çok önemli bir rolü var.
Orada bir bölgeyi biliyorsunuz turizm alanı ilan ettiler. O büyük oteller, hala yapılan iki üç tane büyük otel var.
Evet. Mesela o kapalı tırnak içinde Maraş bölgesini ben Sayın Ersin Tatar'la birlikte bir gezme şansımız olmuştu. Hatta bir YouTube videosu da paylaşmıştım orada. Hiç gördünüz mü bilmiyorum orayı.
gittim.
Çok etkileyici değil mi?
Evet.
Defalarca.
Ve çok güzel bir yer. Ben bu kadar güzel bir yerle karşılaşacağımı düşünmemiştim doğrusu.
Tertemiz. elli yıldır kullanılmadığı için tertemiz kalmış.
O İngilizlerin otelleri duruyor, işte kraliçenin eşyaları duruyor diyorlar içeride.
Yani bu konuda belki söylenebilecek en doğru şey şu olabilir Hakan Bey. Bu statükonun devamı için biz her türlü e, politikayı uygulamak. Bu statükonun devamı için.
Bu, bunun devamı Türkiye için iyidir mi diyorsunuz?
Evet, yani baba, e, tabii yani sonuçta kabul etsin etmesin.
Ya bunun altına düşmemek, bunun altına düşmemek, bunun üstüne çıkmak.
Yani bunun altına düşmemek lazım. Çıkmak.
Taviz ver, bugünkü olaydan taviz vermemek lazım.
İşte o Tayvan, Tayvan örneği verildi. Şimdi Tayvan'ı dünyada tanıyan yirmi yirmi beş tane ülke var.
yirmi beş ülke var hocam tam.
Çok da önemli ülkeler değil. Ama A B D başta olmak üzere bütün Batı ülkeleri Çin'i tanıyorlar, Tayvan'ı tanımıyorlar.
Aday.
Ama her birinin Tayvan'da temsilciliği var, Tayvan'la ticari ilişkileri var, hiçbir ambargoları yok, bizim de var.
Tayvan'da bir ekonomi ofisi. Bizim de var. Bizim de var.
Dolayısıyla bizim aslında yapmamız gereken, tamam kardeşim tanımıyorsanız bile doğrudan uçuşları başlatın, ticaret yapın.
Çok önemli bir şey söylüyorsunuz.
Heh.
Bu çok önemli.
Evet, yani tanımayabilirsiniz ama örnek var.
Dün bunu yazdım. Yani net. Dün
Dünyada mı yazdınız?
Örne- örnek var.
yazdım dünyada ben.
İşte Tayvan'la A B D arasındaki ilişki neyse Azerbaycan'la Kuzey Kıbrıs arasında, Özbekistan'la Kuzey Kıbrıs arasında da Rusya ile, evet bu iyi bir model.
Bu, bu model iyi bir model midir?
Ben bunun olacağına inanıyorum ama Hakan Bey.
Ticaret temsilciliğinizi ilk önce açın.
Kademeli bir şekilde.
Doğrudan uçuşları başlatın.
Bir uçuş başlasa zaten o bir kırılma noktası olacak galiba.
Bakın beş on seneye kalmaz ben bunun olacağına inanıyorum.
Çünkü örnek de var. Yani itiraz ettikleri zaman ya arkadaş siz Tayvan diye bir devleti tanıyor musunuz? Tanımıyorsunuz. B M güven, B M üyesi mi Tayvan? Hayır, atıldı bin dokuz yüz yetmiş ikide. Çin konuldu.
Evet.
Çin'e rağmen siz böyle bir ilişki kuruyorsunuz. O yüzden Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'yle böyle bir ilişki kurulmasına karşı çıkmamanız gerekir.
Çok örnek bir model.
Ama çifte standartlarla dolu bir dünyada yaşıyoruz.
Her zaman öyle olsun.
Yani Orta Doğu'ya bakın.
Değişmiyor.
Adalet Divanı kararı var mesela İsrail konusunda.
Değişmez.
Çok net.
Çifte standartlar uluslararası ilişkilerin standardıdır.
Standart.
<laughs> Güzel hocam.
Hiç o konuda bir tereddütümüz yok. Ama biz ne yapacağız? Biz doğru bildiğimiz yolda bütün gücümüzle ilerleyeceğiz yani.
Bizim için değil mi?
Evet.
Bizim, bizim ve bizim gibi ülkeler için bu şey modda.
Biz, biz görüntülerde Kıbrıs'ı vermeye devam edelim ama biraz Amerika seçimlerini konuşalım. Şimdi benim tahminim bir iki haftaya kadar Biden'ın adaylıktan, yarıştan çekileceği yönünde. Ben böyle tahmin ediyorum.
Ya son gördüğüm video doğruysa karısını karıştıran bir başkandan bahsediyoruz yani.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Yani
Şu an Covid bu arada. Covid oldu. E, tedavi görüyor, yani dinleniyor bir parça. Büyük baskı var. Yani Biden'a destek olan, işte finansman desteği veren, moral desteği verenlerin en azından yarısı benim gördüğüm kadarıyla lütfen çekilin. Geçen Obama bir Nancy Pelosi mesela, yani eski Temsilciler Meclisi üyesi, etkili figürlerden bir tanesi.
Obama bile değişti. Pelosi değişti.
Finansörlerin desteklerini çekmekte olduğu konuşuluyor. Ne dersiniz, böyle bir şey bekliyor musunuz?
Bekliyorum. Geç bile kaldığını düşünüyorum. Ee, açıkçası iki kırılma noktası var. Birinci kırılma noktası televizyon münazarası. Aslında Demokrat Parti içerisinde sesleri çok yüksek çıkmasa da bir parçalanmışlık görüntüsü vermemek için Biden'la bu işin olmayacağını bilenler vardı.
O program bir kırılma mı oldu diyorsunuz?
Ve bilerek ve isteyerek siz çok yakından takip ediyorsunuz Amerikan siyasetini. Haziran ayında yapılmış başka bir münazara hatırlıyor musunuz? Bu münazaralar seçimden hemen önce, adaylar ilan edildikten sonra henüz Demokrat Parti'nin resmi adayı tescil edilmemişken, Cumhuriyetçi Parti'nin daha tescil
Biraz erken oldu mu diyorsunuz? Ağustos ayında.
Resmen.
edilmemişken, ikisinin de kongresi yapılmamışken siz bir debate yapıyorsunuz, bir münazara yapıyorsunuz. Bunu özellikle öne aldılar. Çünkü biliyorlardı öyle bir performans sergileyeceğini. Per, münazara sabahı
Bir, biraz yemek yemek mi istiyorlar bazı insanlar aslında Biden'ı?
insan, Demokrat Parti içerisinde bir silkinme ve gerçeğin farkına varanların sayısının artmasını istiyorlardı. Bunu öne aldırarak. Şimdi Biden'la Trump arasında başa baş bir mücadele anketlere göre var iken ertesi gün yapılan anketlerde e, Trump lehine on puan
on puan.
Makas açıldı.
makas açıldı. Bu birinci kırılma. İkinci kırılma da geçen hafta Trump'a yapılan suikast. Trump'ın o suikasttan sonra vermiş olduğu poz, mağdur duruma düşmesi ve inanılmaz ihmaller zinciri.
Doğru.
Yani bu artık yani ihmalin ötesinde komplo teorisi değil ama yani on beş dakikadır en azından bütün kamu görevlilerinin o çatının üzerinde silahlı bir kişi olduğunu bilmelerine rağmen müdahale etmemeleri,
Oradaki ahali bağırıp duruyor. Ya orada adam var falan diye bağırıyorlar yani.
orada adam var diye parmakla göstermelerine rağmen Trump'ın aleyhine açılmış olan ve Amerikan kamuoyunda olumsuz bir Trump imajı oluşturan bütün o kamu davalarını etkisizleştirdi bence.
İnanılmaz bir şey yani. Evet. Doğru.
Trump oradan o duruşla çıktı. Bu noktadan sonra Biden'ın kazanma ihtimali yok. Bunu Siz ifade ettiniz. New York Times geleneksel olarak demokratların yayın organı gibidir.
Tabii.
Washington Post, Chicago Tribune.
E, C N N International'da Amerika'daki yayınlarında Biden'a yakın durdular.
Sabahtan akşama çekilsin çekilsin baskısı yapılıyor. Editörler, yani baş yazarları bu gazetelerin, ya kusura bakma Biden, sen iyi bir adamsın, seni de şu kadar senedir tanırım ama bırak artık diye yazılar.
Doğru. Thomas Friedman yazdı.
Friedman yazdı bunu en son.
Yazdı bunu.
Ama öyle bir nokta ki bu tabii ön seçimler yapılmış.
George Clooney söyledi.
Amerikan seçim sistemi bizdekinden çok farklı.
Doğru.
Ve Biden kendi arzu etmediği sürece onu oradan indirmenin tek yolu on dokuz yirmi iki Ağustos'ta yapılacak Demokrat Parti Genel Kurulu'nda delegelerin daha evvel verdikleri oydan vazgeçip kardeşim biz seni indiriyoruz demeleri.
De, Biden direnebilir mi?
Bu da şık değil.
Ya ben devam edeceğim kardeşim diyebilir mi?
Yok böyle bir şey. Mümkün, mümkün değil. Şimdi ne yok, buyur sen devam et.
Ama daha ilginç bir şey söyleyeyim. Bitirdiniz mi hocam? Ee, geçen bir anket okudum hocam. Amerikan halkının yüzde otuz yedisi Biden'ın e, beyin sağlığının olmadığını, Amerika'yı yönetecek bir beyin sağlığına sahip olmadığını.
Mental kapasite olarak.
Evet, mental kapasite. İşin ilginç yanı yüzde otuz iki de Trump'ın olmadığını söylüyor. Yani Amerikan halkının üçte biri, yani
Şimdi o ayrı bir trajedi Amerika açısından.
O Trump, Trump'ın politikalarından korktukları için tabii.
üçte biri akıl sağlıklarının
Çok öngörülemez birisi.
Amerikan siyaseti açısından bu ayrı bir trajedi.
vahim yani. Yani
Ee, yani al birine vur ötekine.
Bu arada Sayın Erdoğan'la bir telefon konuşması yaptığını hatırlatalım.
Evet.
Trump arasında bir telefon
Trump'la, evet.
Bir geçmiş olsun e, teması oldu.
konuşması oldu.
Şimdi burada şöyle bir tablo var. Şayet Biden ben vazgeçmiyorum derse onu indirmenin tek yolu işte bir ay sonra yapılacak olan kongre.
Delegelerin tutumu.
Ama vazgeçtim dedi. E peki kimi aday göstereceksiniz? Şimdi ortada
Kim aday olabilir sizce? Adı geçenler var.
yani adı geçen insanlara baktığınız zaman hangisi bu şartlarda Trump'ı indirebilir?
Trump.
Hiçbirisi indiremez.
Yani indiremez derken yenebilir. Mümkün.
Hiçbirisi yenemez.
Hiçbiri yenemez.
Şahsi kanaat.
Yani bu iş bitmiş. O yüzden ben geçen hafta işte NATO için siz de oradaydınız, Washington'daydık NATO şeyinde, zirvesinde.
Çok geç. Beraber. NATO zirvesi, Sayın Cumhurbaşkanı.
Yani o zamandaki tablo şuydu. Herkes, diğer ülkeler, bizler planlarımızı Trump'lı bir ya da Trump olmaz başka biri <laughs> olar, yani Cumhuriyetçi Partili bir şeye göre, Amerika'ya göre yapmalıyız.
Evet.
Bu bizim Orta Doğu siyasetimizi de, Rusya ile olan ilişkilerimizi de
Avrupa'da da bu hazırlık var zaten.
tabii
Avrupalarda ne yapacaklarını, hatta Zele, e, Twitter'dan da izleyicilerimiz sordu.
Çok büyük bir de tedirginlik var. Onu söyleyeyim mi Avrupa'da? Çıkan yazılarla.
Twitter'dan izleyicilerimiz sordu. Trump'ın seçilmesi halinde bu savaş bitebilir mi gerçekten? Çünkü Trump ben bunu bitireceğim diyor.
biter.
Biter.
Biter mi?
Biter. Biter çünkü Rusya ile anlaşır.
Anlaşılır.
Ya arkadaş ben artık destek vermiyorum Ukrayna'ya der.
Ma- masaya otur, otur der.
Bakın burada bir e, parantez açıp, şimdi Orta Doğu gelişmeleri de dediğiniz için söylüyorum.
Evet.
Netanyahu yirmi dört Temmuz'da Tarihteki ilk e, başbakan dört defa Amerikan Kongresi'ne hitap eden dördüncü, daha doğrusu dört defa hitap eden tek kişi olacak.
Tek, tek kişi olacak.
Yabancı ülke başkanı olarak. Şimdi ne söyleyecek? Efendim yedi Ekim'de bize saldırdılar, işte İsrailleri öldürdüler. Kendi yaptığı kırk bin kişiyi soykırıma uğratmasını meşrulaştıracak bir takım şeyler söyleyecek. Kongredekiler kalkıp bu katili ayakta alkışlayacaklar. Bak buradan söylüyorum. yirmi dört Temmuz'da seyretsin izleyicilerimiz. Ayakta alkışlayacaklar bunu. Ve Trump başkan olsa bile Netanyahu ne arzu ediyor biliyor musunuz? Onun kucağına böyle bir kongre bırakmak. Bak bu kongre benim yanımda. Yani ben Orta Doğu'dan asker çekerim. Suriye'den çekilirim. İran'a müdahale etmem. İstediğin kadar sen bunu de.
Evet.
O zaman bu kongrede benim yanımda.
E şeyi önemli bir şey söylediniz. E, şunu da hatırlayın. Kudüs'ü başkent olarak tanıma kimdi?
Yapan oydu.
Trump döneminde oldu bunlar.
Trump'tı. Trump'tı ama onu niye söyledi? Tamam, bundan sonra da biz buradan çekiliyoruz. Ama ikinci dönem kazanamadı.
Evet. Bu arada bir bilgi daha vereyim. Onu izleyicilerimiz bilmiyor olabilirler. Bu saldırganın telefonu var ya, o telefonu biliyorsunuz F B I aldı, Virginia'ya götürdü.
Evet.
O telefonu bir kırmak lazım şifresini. Bir İsrailli teknoloji şirketinin teknolojik desteğiyle kırıldı o F B I tarafından. F B I'de olmayan teknoloji İsrail F B I'ye verdi. Bu da çok enteresan. Yani İsrail-Amerika ilişkilerinin katman katman ne kadar güçlü olduğunu gösteren bir şey.
Trump kazanırsa ben o iki bin on altı iki bin yirmi Trump yönetiminden daha güçlü bir başkan profili çizeceğini düşünüyorum açıkçası.
Türkiye için peki Trump'ın başkanlık yapacağı, eğer kazanırsa bu dönem e, nasıl bir dönem olur?
Şimdi şöyle bir şey var. Orta Doğu için hocam dedi ya, Amerika-İsrail konusu, Amerika'nın asker çekilme konusu. Bu biraz da hocam galiba Rusya'yla da endeksli bir şey. Yani Rusya'nın Suriye'deki varlığı, işte İran'ın varlığı, bu burayla da endeksli bir şey ama örneğin e, şeyi e, Trump kazanırsa Suriye konusunda daha konuşulabilir bir e, Amerikan yönetimi ortaya çıkabilir. Hatırlayın Trump dönemini.
Amerika çekilmeyi daha güçlü şekilde değerlendirir mi Trump kazanırsa Suriye'den?
Bakın çekilme çekilme noktası kısıtlı kalabilir ama e, en azından Suriye ve Suriye'nin bütünlüğü ve Suriye'deki değişim noktasında daha konuşulabilir bir yönetim ortaya çıkabileceğini düşünüyorum. Ki Trump'ın hani o sabah hiç kimse uyanmadan attığı tweetler vardı ya, hani onun birini hatırlarsınız.
Türkiye ile ilgili olanları söylüyorsun.
Bölücü başıyla mevcut e, P Y D Y P G'nin başını aynı denizde görüp bunların ikisi de terörist, yani bir farkı yok. Bunlar e, şey e, abi kardeş ya da baba oğul gibiler. Biz bu yani bu Amerikan baş ya o, o tweet'i düzeltebilmek için e, Amerika'da e, neler çekildiğini biliyorum ben. Yani e, sonraki ifadelerde daha konuşulabilir bir başkan ortaya çıkabilir. E, burada tabii e, o dönem için örneğin NATO sorgulamaları var Trump'ın.
Avrupalılara karşı e,
Sizi Putin'in kucağına e, iterim dedi. Aynen böyle söyledi yani.
yani işte çok büyük
Avrupalıları uyardı yani.
NATO'dan çekilirim dedi.
sorgulamaları var. Çekilir, yani ben NATO'yu
Ne
Acayip, acayip şeyler
bırakırım
yaparsanız yapın dedi.
söyledi.
dedi yani. O şimdi
Ay yapar da yani böyle bir şey.
Şimdi şöyle, e, Amerikan başkanının anayasasına göre, Amerikan anayasasına göre bir takım yetkileri var tek başına kullandığı.
yani
Ama dış politikaya ve savunmaya dair yetkilerinin büyük bir bölümünü Kongrenin, özellikle de Senato kanadıyla birlikte kullanma durumu var.
Kongre, kongre o. Doğru. Paylaşıyor.
Ee, bazı kararnameler çıkartabilir süreli. Ama işte savaş ilanı, ambargo uygulama, bir ülkeyle ticari ilişkileri tamamen kesme, yardım vermeme, yardım verme, hatta bir yere büyükelçi tayin etme, hepsi
hepsi
Senato'nun onayına bağlı.
ona, bunlar onaya bağlı olan şeyler.
hepsi evet.
O sebeple elbette kendine has ve daha belki döneminin devamı mahiyetinde bir takım değişiklikler getirecektir. Ama unutmayalım ki bu değişikliklerin sürdürülebilir olabilmesi Kongreyi de ikna etmesiyle mümkün olacak.
Türkiye için daha iyi midir yoksa riskleri barındıran bir dönem olur mu?
Ben çok net konuşayım. Bu Biden zihniyeti on beş Temmuz'un da arkasındaki zihniyettir. Bak o kadar söylüyorum. Bunun derhal gitmesi ve bunun peşindeki adamların derhal gitmesi bizim için evladır. Bundan daha kötü bir yönetim olamaz bizim açımızdan. Ben çok net konuşuyorum.
Ben yüzde yüz katılıyorum hocaya. Bu zihniyetin başlangıcı Obama'sa
Bu on beş Temmuz'un arkasındaki beyin ekibi, bunları misafir edenler, hala bunlara kol kanat gerenler, pek çok yerde bizi istiskal edici bir takım tavırlar, altımızı oymaya çalışmalar hep bunların kafasından çıktı. O yüzden bunların bir an önce çekip gitmesi, ben diplomat değilim, bir şey değilim, çok rahat konuşuyorum yani. Ha yoksa tabii ki sizin resmi ilişkilerde belli bir seviyeli bir şey kurmanız gerekiyor. Ama bunların çekip gitmesi hiç olmazsa öbürüyle konuşabiliyorsun. Bir noktada karşılıklı ülkelerin çıkarları doğrultusunda bir diyalog
Di- diyalog kanallarının açık
daha rahat olacak.
kurabiliyorsun.
kalması önemli. Ya bakın, bu kadar yıldır görevde Biden, e, Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'la bir kere anlamlı bir buluşma sağlanamadı. Yani bir Beyaz Saray buluşması olamadı.
Ayaküstü, yok şurada burada.
Hep böyle bir uluslararası toplantının yan etkinliği şeklinde.
Bu, bu, bu yeni değil ama Hakan Bey, demokratlar için yeni bir şey değil.
Yani
Obama'nın sekiz yıllık iktidarına bakın, aynı şeyi görürsünüz. Zaten bu Suriye krizinin bu şekilde e, büyümesi, e, Türkiye aleyhine dönmesi, Türkiye'nin bir şekilde Amerika tarafından ötekileştirilmesi Suriye krizinin tamamen Obama dönemiyle ilgili.
ay ilk dönemi ilk ilk dönemi fena başlamamıştı. Yani ilk geldiği ülkelerden biri Türkiye olmuştu Obama'nın. O dönemi de hatırlıyoruz ama sonra dediğiniz gibi büyük bir bozulma oldu. Yani Demokrat Parti yönetimlerinde Türkiye karşıtı bir rüzgar hakim oldu.
Bakın o dönemde biz neler yaşadık.
Kongrede, Senato'da.
iki bin sekiz başlayıp iki bin on altıya kadar devam eden dönem.
Tabii.
Neler yaşadığımızı bir düşünün. Bugünkü Suriye'nin kuzeyindeki P K K P Y D varlığının temelleri ne zaman atıldı?
Tamamen yapıla, yapılandırması Obama dönemi tamamen.
Tamamen o dönem.
Tamam.
Türkiye'de arka arkaya terörist eylemler o
McGurk'ler falan değil mi?
Tabii tabii.
dönem.
Tabii.
O yüzden yani Obama tamam güzel işte bize gülümseyen, burayı ziyaret eden falan. Eyvallah da bunun bu küreselleşmeci, küreselleşmeci dayatmanın Türkiye merkezli bütün uygulamaları onun döneminde icra
Adam demokrasi demokrasi diye diye hocam <laughs> dünyayı savaşa soktu yani.
İşte bu, bu görüntüyü yıkmanın ve bozmanın önemli yollarından biri bana kalırsa Esad'la Cumhurbaşkanı Erdoğan arasındaki görüşmenin içerikli bir şekilde gerçekleşmesi ve devam ettirilebilmesi.
edildi.
Bu konuda olumlu gelişmeler bekliyor musunuz yakın dönemde? Onunla kapatalım, süremiz doldu.
Görüntü, görüntü öyle.
Kısa bir şekilde alalım.
Yani olumlu gelişme olacak görüntüsü var ve olması gerekiyor. Çünkü uluslararası ilişkilerde ebedi küslük, ebedi e, dostluk yok. Yani sonuçta bir e, fazlasıyla pragmatist bir e, yaklaşım e, sergilemek zorundasınız bu tip ortamlarda. Şimdi ama şöyle bir şey var. Esad tek başına bir Esad değil. İşin içerisinde Rusya var. Bir de İran kanadı var. Bunu bir kenara atmayalım.
Bu görüşme olacaksa nerede olur size göre? Çok kısa bir cümle onu alayım.
Yani tahmin ediyorum Rusya e, da olabilir diye düşünüyorum.
Öyle mi?
Hani ben Avrupa yani ben Avrupa'da bir yerde olamaz zaten Esad'dan dolayı.
Yani Putin'in de olacağı bir görüntü mü bekliyorsunuz ilk fotoğrafta? Mümkün değil.
Orta Doğu'da bir noktada olabilir belki.
Bağdat olamaz mı? Bağdat.
Olabilir çünkü Irak böyle bir başvuru yaptı. İşte tam onu söyleyecektim. Ya Irak, Katar buralarda olabilir.
Katar'da olabilir. Doğru.
Olabilir. Ee, Rusya'da olabilir ama o Rusya'da olması biraz hani tarafkar bir e, durum ortaya çıkartılabilir mi ya da görüntü ortaya çıkartılabilir mi? O yüzden Bağdat sanki daha e,
Evet. Evet, daha, çünkü Katar'la da arasında mesafe var Esad'ın, yani doğru.
ama işte şimdi Orta Doğu hani hepimizin böyle okuyup da buradan baktığımız gördüğümüz Orta Doğu değil.
Peki Kuzey Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı beklediğimiz bir konuşmaydı. Ee, Sayın Ersin Tatar konuşuyor. Oraya dönüyoruz.
Silah zoruyla dışlayarak.